Bu yüze iyi bak. Son gördüğün yüz bu olacak.
Bahar komiser rolüne hayat verdiği Arka Sokaklar dizisinden ayrılan Merve Oflaz, sevgilisi Allan Hakko ile Etiler'de bir restoran çıkışı görüntülendi.
Merve Hanım, iyi akşamlar,
İyi akşamlar.
Akşamlar.
nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Teşekkürler, bizler deyiz. Ee, güzel bir yemek oldu galiba.
Evet,
Sağ olun.
Ee, nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
güzeldi. İyi, yolunda her şey. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz.
Sağ olun.
Oflaz yeni proje görüşmeleri yaptığını anlattı.
Var bir şeyler.
Herhangi bir şey
Bakalım hayırlısıysa. Yakında duyarsınız zaten.
Sizleri de ekranda görmeyi bekliyoruz artık.
Ben de özledim. İnşallah güzel projeyle gelirim ekranlara.
Geçen yaz Alaçatı tatilinde sevgilisinin oğluyla da çok iyi anlaştığı görülen oyuncu evlilik sorusuna yanıt vermedi.
Peki ilişkiyi sorsaydık nasıl gidiyor efendim?
Gayet güzel gidiyor.
Ailelerle bir tanışma gerçekleşmiş galiba.
Çok mutluyuz. Gayet her şey yolunda. Teşekkürler. İyi akşamlar.
Bir evlilik düşüncesi var mı acaba?
İyi akşamlar arkadaşlar.
Teşekkürler.
Aracının anahtarını valeden alan Allan Hakko, Merve Oflaz'la muhabirleri selamlayıp evinin yolunu tuttu.
I'm here once again, and I'm dealing, I'm feeling the pain. So who takes the fall that covers it all again?
Merve Oflaz'la Allan Hakko çifti Perşembe akşamı ise Bebek'te Cadılar Bayramı kutlamasına katıldı. Hakko'nun karateci, Oflaz'ın ise hippi tarzı dikkat çekti.
Nasıl hazırlandık geceye?
Geliyor geliyor.
Bu gecenin sizin için anlamı nedir?
Geçen beraberdik zaten. Teşekkürler, sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Semih'le Gülce nerede?
Neredeler bilmiyorum.
Ha, oradalar.
Nasıl hazırlandınız? Uzun sürdü mü?
<laughs>
Evet efendim, siz zaten Türk sinemasında harcanıyorsunuz.
Oraya basır.
Hollywood yıldızı olmanız lazım efendim.
Hollywood mu?
Türk sinemasında harcanıyor bu hanımefendi.
Hani geceyle ilgili birkaç...
Kostümü çok düşündünüz efendim.
Ne hazırlanacağım ne?
Kostümü araç arkadan geliyor bu arada.
Anla,
Size feda olsun efendim bunlar.
Kostümü çok düşündünüz.
Her yeri
çok güzel. Biz çok beğendik.
Abi ben siyah kuşak yok.
Biz çok beğendik.
Eyvallah sağ ol.
Sizi de çok güzel bir çift olarak...
Mavi mavi.
Abi mavi ne oluyor?
Van Damme abim benim be.
İki sene olmuş oluyor.
Allan Hakko sevgilisiyle gittiği Amerika tatilinin çok güzel geçtiğini söyledi. Merve Oflaz ise bu sırada sorulan evlilik teklifi sorusuna sitem etti.
Van Damme.
Tatil nasıl?
Tatil, tatil nasıl geçti?
Tatil nasıl geçti onu soralım.
Hangi tatil?
Sizin tatil yurt dışı.
Takiptesiniz.
Vay Amerikalı abim benim be.
Hani or, or hani, hani orada bir evlilik teklifi falan oldu mu?
Güzel, gayet güzel. Nasıl tatil? Yok, hayır daha değil.
Ya ufukta var mı bir evlilik?
Arkadaşlar bu bunlar biz size soruyor muyuz özel hayatınızı?
Biz böyle güzel çiftler görünce
Sormuyoruz. Siz de bize sormayın.
çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor.
Tamam, bizim de çok güzel giden bir ilişkimiz var. Teşekkür ederiz.
Yok geldim yine.
Teşekkür ederim. Sağ ol, yardımsever abim benim. Buruşlu abim benim. Buruş yengem sana kalbini vermiş, o aşka gelsin.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Sağ olun. Ee, kolay gelsin. Bir şey diyemiyorum. Kolay gelsin. Gerçekten kolay gelsin.